Merhaba arkadaşlar, diş sert dokuları VIP sorularla tekrardan karşınızdayım. Hadi bakalım sorularımıza geçelim. Minenin geçirgenliği ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Bir kere geçirgenlik dediğimiz zaman özellikle arkadaşlar geçirgenliğin organik yapıdan zengin alanlarda biraz daha fazla olduğunu bilmemiz gerekiyor. Mine lamellerinde geçirgenlik fazladır demişiz. Doğrudur arkadaşlar. Bu bölgelerde organik yapı fazladır. Hassasiyete neden olabilirler çünkü geçirgenlik daha fazladır arkadaşlar organik bölgelerde. Genellikle organik bölgelerde fazladır demişiz zaten en baştan. Yaşla birlikte geçirgenlik azalır. Neden? Çünkü mineral miktarı artmaktadır. Edirne şıkkına bakıyoruz. Mineral çoğalması geçirgenliği artırır demiş. Hayır arkadaşlar, azaltır olması gerekiyordu. Cevabımız Edirne olması gerekiyor. Şimdi burada genel minenin yapısını bir hatırlayalım. Normalde biliyorsunuz mine prizmalardan oluşuyor. Prizmalarda baş ve kuyruk kısımlarından oluşuyor. Prizmanın uzun ekseninden baktığımız zaman arkadaşlar hidroksapatit kristallerinin birbirlerine paralel bir şekilde bulunduğunu görüyoruz. Aynı zamanda kuyruk kısmında ise açılı bir şekilde uzandığını biliyoruz. Tamam, bizim peki konumuz ne burası? Biraz daha yakından baktığımız zaman hidroksapatit kristallerine aralarında gördüğünüz gibi burada organik matriksler, buralar işte geçirgenliği artıran alanlar arkadaşlar. Cevabımız burada Edirne olması gerekiyordu. Mine dentin bileşimi ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuşuz. Mine ve dentin proteinlerini içerir, doğrudur arkadaşlar. Sonuçta iki komşu doku. Çürük bu bölgelerde rahat ilerler. Neden? Çünkü bu bölgede arkadaşlar organik yapı biraz daha fazladır inorganik yapıya göre. 2 mikron kalınlığındadır. Doğrudur. Oldukça ince bir yapıya sahiptir. Amelogenez imperfect ile bireylerde düzdür demiş. Hayır arkadaşlar. Dentinogenez imperfectalı bireylerde düzdür olacaktı cevabımız. O yüzden Denizli yanlıştır. Organik yapıdan zengindir dedik. Bu da doğru ifadedir arkadaşlar. Aynı zamanda ek bir bilgi verelim. Burada çürük hızlı bir şekilde ilerler. Bunun iki tane sebebinden bahseder textbook. Bir tanesi organik yapının zengin olması. İkisi de matrix metaloproteinazların fazla olması. MMP'ler neydi arkadaşlar? Çürüğün ilerlemesini sağlayan dentine ait olan endopeptidazlardı. Yani kolajen yıkıcı yapılardı. Cevabımız Denizli olması gerekiyordu. Şu şekilde dalgalı bir yapı mine ve dentin birleşimi. Aynı zamanda mine içerisine 100 ila 400 mikron kadar da giriş yaptığını hatırlamamız gerekiyordu. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sormuşuz. Minenin elastik modülü dentinden fazladır. Doğrudur arkadaşlar. Elastisitenin tam tersidir elastik modülü. Bir cismin boyunun artırılması için gerekli F kuvvetinden bahseder. Mine daha sert olduğu için elastik modülü biraz daha fazladır. Buradaki F kuvveti fazla olacağı için ne demiştik? Elastik modülü elastisitenin tam tersidir. O yüzden A şıkkı doğrudur. Mine ve dentinin basma dayanımı düşüktür demiş. Hayır, yüksek olacak. Şıkkımızı bulduk. Yine de diğerlerine bakıyoruz. Dentinin tensil dayanımı mineden fazladır demiş. Doğrudur arkadaşlar. Tensil dayanım bir cismi sağından soluna sündürdüğünüz zamanki dayanımı gösterir. Esnek cisimlerin tensil dayanımı yüksektir. Bu yüzden dentin mineden daha esnek olduğundan dolayı tensil dayanımı fazladır. Denizli şıkkına bakalım. Dentin mineden daha esnektir. Doğrudur. Biraz önce bahsettik. Mine eğer altında dentin yoksa kırılgandır. Bu da minenin kırılgan, dentinin de destekleyici esnek olduğundan kaynaklanıyor. Cevabımız bu soruda Bursa olması gerekiyordu. Elastik modülde minenin fazla olduğundan bahsettik. Kompresif dayanım dediğimiz basma dayanım hem mine hem dentin için fazladır. Mine de bir tık daha fazla ama genel olarak ikisinde de yüksek olduğunu bilmemiz lazım.
Tensil dayanımdan bahsetmiştik. Esnek cisimlerde daha yüksektir bu tensil dayanım demiştik. Dentinde de bu yüzden mineye göre daha fazladır arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi prizmasız mine tabakası için doğrudur diye sormuşuz. Soru köklerini güzel okuyoruz. Organik yapıdan zengindir demiş. Hayır arkadaşlar, burası inorganik yapı itibariyle daha zengindir. Cevap bu değil. Bize doğruyu soruyor. Bol miktarda ameloblast bulunur demiş. Hayır arkadaşlar, ameloblastlar yok oluyorlar bu tabaka olduğunda. Mine tuğları bu bölgeye ulaşabilir demiş. Hayır arkadaşlar, bu bölgeye ulaşamaz. Mine tuğları minenin iç kısmında bulunur. Mine dentin sınırına komşudur. Hidroksapatit kristalle bu bölgede paraleldir demiş. Doğrudur arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacak. Edirne'ye de bakalım. Daimi dişlerin daha çok oklüzalinde bulunmaz. Neden? Çünkü zamanla aşınır bu yapılar, servikalinde kalır. Cevabımız Denizli olması gerekiyordu. Bahsetmediğimiz ne var? Buna bakalım. Hepsinden bahsetmişiz. Cevabımız Denizli olması gerekiyordu. Hangisi patolojik bir dentin çeşidi değildir diye sormuşuz. Bu soruya çok benzer şekilde daha önce pedodan soru geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz protezden de, endodan da, pedodan da ortak konularımız oluyor. Hatta fizyodan ortak konularımız olabiliyor. Bunlara güzel bir şekilde çalışmak lazım. Tersiyer dentin patolojik bir dentindir. Reaktif sklerotik dentin yine patolojik bir dentindir. Dışarıdan bir uyaran gerekir arkadaşlar. Bir de sklerotik dentin var. Fizyolojik şekilde oluşabilen, bu ayrıdır arkadaşlar. Şöyle söyleyebiliriz. Sklerotik dentinin iki tipi vardır. Sklerotik dentin iki tipi vardır. Bir tanesi fizyolojiktir. Yaşla birlikte ortaya çıkar. Diğeri de patolojiktir arkadaşlar. Bu da uyaranla ortaya çıkar. Uyaran işte kırılma da olabilir ya da çürük de olabilir arkadaşlar. Herhangi bir uyaran olur. Reaksiyoner dentin bu tersiyer dentinin bir tipidir. Transparent dentin arkadaşlar. Bu da sklerotik dentinin oluşma aşamalarından biridir. Öncelikle transparent dentin oluşur. Daha sonra sklerotik dentin oluşumunu tamamlar arkadaşlar. O yüzden bu da patolojik dentin sayılabilir. İnterglobüler dentin fizyolojik bir dentindir arkadaşlar. Burada patolojik olan dentinlerin diğer isimlerine bakalım. Reparatif dentin var bir de. Patolojikleri özellikle bilmek önemli çünkü bu soru hem pedo hem de endodan da karşımıza gelebilir. Cevabımız Edirne olacaktı. Mine preparasyon sırasında ağrının sebebi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Burada arkadaşlar özellikle mine preparasyonundan bahsettiği için özellikle mine preparasyonunda ortaya çıkabilen bir ağrıdan bahsetmemiz lazım. Şıklarımıza bakalım. Mine tuğları, evet arkadaşlar burası geçirgenliği artır. Evet, bu da hassasiyete sebep olma ihtimali fazla ama preparasyonla ilgili özel bir durum olmaz arkadaşlar. Mine pistonları cevabımız olması gerekiyor. Çünkü normalde ağrı olmayan bir yapıdır mine. Ancak eğer preparasyonda bir ağrı çıkıyorsa mine pistonundan daha çok şüphelenilmesi gerekir. Petri çizgileri dentine ait bir yapıdır. Ovin çizgileri dentine ait bir yapıdır. Perikimatler minenin en dışında bulunan çıkıntı alan, hemen çıkıntıların yanındaki alanlardır arkadaşlar. Bu da cevap olamaz. Cevabımız Bursa olması gerekiyordu. Mine dentin bileşimindeki özel yapılara bir bakalım. Mine tufları ya da tuğları dediğimiz yapı mine dentin bileşiminden dentinin iç kısmına kadar uzanıyor, dış yüzeye uzanmıyor. Bu bölge organik yapıdan zengin, hipomineralize alanlar, geçirgenlik ve çürüğün ilerlemesi fazladır. Mine lamelleri dentinin içerisinden minenin en dış yüzeyine kadar uzanabilen, yine hassasiyetle ilişkili olabilen bir mine yapısıdır arkadaşlar. Bir de mine pistonu dediğimiz dentinden gelen odontoblast uzantılarının mine içine uzanma durumu var arkadaşlar. Bu özellikle kavitasyonla ilişkilidir arkadaşlar. Bunun dışındaki diğer yapılar da genel hassasiyetle ilişkili olabiliyor tabii ki. Ama özellikle kavitasyon dediği zaman mine pistonunun cevap olma ihtimali diğerlerinden daha fazladır. Yoksa tabii ki preparasyon sırasında organik yapının fazla olduğu bütün alanlarda hassasiyeti daha fazla olacaktır. İlk oluşan dentin hangisidir diye sormuş. Cevabımız mantle dentin olması gerekiyor. Hemen dentin çeşitlerimize bir bakalım. Minenin altında mantle dentimiz var. Onun altında hemen sirkumpulpal dentin var. Şurada sekonder dentin var. Şurası primer dentin. Primer ve sekonder dentin arasında demarkasyon hattımız var. Sekonder dentin altında da hemen pulpaya komşu predentin yapımız bulunmuş oluyor arkadaşlar. Tüm tabakalarında isimlerinden bahsetmiş olduk. Cevabımız Edirne olması gerekiyordu. Mine prizmaları ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Üst molarlarda 12 milyon prizma vardır. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. Alt keserlerde de 5 milyon tane vardır. Yani diş büyüdükçe prizma adedi de artmış oluyor. Mine prizmaları iç yüzeye doğru daralır demiş arkadaşlar. Doğrudur. Dış yüzeye doğru genişler. Çünkü minenin dış yüzeyi daha geniştir. Prizmaların da sayısı değişmeyeceği için içeride dar, dışarıda daha geniş bir yapıya, formasyona sahiptir. Prizmalar servikalde apikal yönde açılı bir şekilde uzanmaktadır daimi dişlerde. Bu da doğrudur. Prizmaların kuyruk kısımları oklüzal yönde uzanır demiş. Hayır. Servikal olması gerekiyordu arkadaşlar. Diğer şıkkımıza da bakalım. Cevap zaten çıktı. Denizli olacak. Prizmaların baş kısımları asit uygulamalarında kuyruk kısımlarına göre daha dayanıksızdır. Çünkü burada dik bir şekilde uzanmaktadır ve daha rahat bir şekilde çözülmektedir. Ne demiştik arkadaşlar? İç yüzeyde daralmasının sebebi şurada minenin daha dar olması, dış yüzeyinde ise geniş olması. Prizmaların sayısı değişmeyeceği için burada görmüş olduğunuz gibi dentin yüzeyinde daha dar, dış yüzeyde daha geniş bir yapı görüyoruz. Bunun dışında baş kısım oklüzale doğru yönlenirken servikal kısımlarda ise kuyruk yönlenmesi bulunuyor arkadaşlar. Bunu da karıştırmamamız gerekiyor. Cevabımız Denizli olacaktı. Arayüz mine çürüklerinin bukkolingual genişliğinin mezodistal genişliğinden daha fazla olması nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye sormuşuz arkadaşlar. Cevabımız spot bilgi sorusu retüs çizgileridir. Peki neden? Şimdi oklüzalden baktığınız zaman yaş halkalarını bu şekilde görüyorsunuz. Dışarıdan bir çürük etkeni geldiği zaman önce ne yapacak? Üçgen bir şekilde ilerlemeye çalışacak. Ama bu organik yapı bölgelerine geldiği zaman biraz daha lateral alanlara genişleyecek. Çürük tabii ki ileriye doğru yönlenecek ama daha çok bu laterale doğru zorlama olayı organik yapının zengin olduğu retüs çizgilerinin formasyonundan dolayı bukkal lingual yönde çürüğün daha iyi geniş bir şekilde ilerlemesine sebep olacaktır. Bu yüzden cevabımız retüs çizgileri olmalıdır. Dentin ile ilgili aşağıda verilen ifadelerin hangisi yanlıştır diye sormuş. Mezodermaldir. Doğrudur arkadaşlar. Bu ifade pedo ve fizyoda farklı gelebilir. Ancak bizim textbook'umuzda arkadaşlar mezodermal olarak geçmektedir. Aklımızda bu şekilde kalsın. Dental papilladan köken almaktadır. Oluşumunu ömür boyu devam ettirir. Doğrudur. Sekonder dentin sürekli oluşmaya devam eder. Odontoblastlar sentezlerler arkadaşlar. Bu ifade doğrudur. Bol miktarda tip 1 kolajen içerirler. Tip 4 değil. Cevabımız bu nedenle Edirne olması gerekiyordu. Retius çizgileriyle ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Yaş halkaları şeklinde görülmektedir. Doğrudur. Horizontal kesitte baktığımızda böyle görürüz. Zaten biraz önce görmüştük. Kas tepelerine paralel seyreder. Doğrudur. Vertikal kesitte bu şekilde görülmektedir arkadaşlar. Bu ifade de doğrudur. Minenin en dışında oluşturduğu oluk yapı perikimati denmez. Piklerin implikasyon çizgileri denir. Gitti. Perikimat dediğimiz şey piklerin implikasyon çizgilerinin yanındaki çıkıntılardır, yükseltilerdir. Minenin dinlenme periyotları sırasında oluşmaktadır. Dinlenme çizgileri ismi de verilmektedir arkadaşlar. Ameloblastların etkisiyle oluşturulur. Çünkü mine ameloblastlar tarafından oluşturulmaktadır. Cevabımız Ceyhan olması gerekiyordu. Horizontal kesitten yaş halkaları şeklinde, vertikal kesitte kas tepelerine paralel seyrediyor. Yine burada retiuskilerin dış yüzeyine en dış yüzeyine ulaştığı noktalardaki en derin nokta piklerin implikasyon çizgileri, yanındaki çıkıntılara da perikimati ismi veriliyor arkadaşlar. Cevabımız bu soru için Ceyhan olması gerekiyordu. Aşağıdakilerden hangisi pulpaya komşu ve rezorpsiyona dirençli dentindir demiş. Spot bilgi sorusudur. Cevabımız predentin olması gerekiyor. Predentinden soru gelme ihtimali özelliklerinin ayrıcı olması sebebiyle daha muhtemeldir arkadaşlar. Predentin tam mineralize olmamış, pulpaya komşu en son oluşan, hangi açıdan en son oluşan arkadaşlar? Gelişmiş bir diş açısından, yoksa arkadaşlar bu ilk oluşan dentindir aynı zamanda. Çünkü oluşumda devam edip yeni dentin mineralize oldukça adı değişmektedir. Pulpaya komşu bulunur ve rezorpsiyona dirençlidir arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olması gerekiyordu. Hangisi çürük etkisiyle oluşan bir dentin çeşidi değildir diye sormuş arkadaşlar. Reaksiyoner dentin bir tersiyer dentindir. Çürük etkisi oluşabilir. Sekonder dentin fizyolojik bir dentindir arkadaşlar. Bu çürük etkisiyle oluşmaz. Bu sürekli bir şekilde oluşur. Reparatif dentin tersiyer dentinin bir tipidir. Patolojik sklerotik dentin yine reaktif transparan dentinle birlikte arkadaşlar çürük ya da kırık gibi etkenlerle oluşabilir. Cevabımız bu soru için Bursa olması gerekiyordu. Yukarıdaki özelliklerden hangisi veya hangileri primer ve sekonder dentin ortak özelliğidir diye sormuş. Dentin kanallarının düzenli olması primer dentinde daha belirgin bir özellikken sekonder dentinde biraz daha düzensizdir. Tüm pulpal yönlerde oluşması ikisi için de geçerlidir. Yaşam boyu devam etmesi primer dentin için geçerli değildir. Günlük 4 mikron kadar üretilmesi primer dentin için geçerliyken sekonder dentin çok daha yavaş üretilir arkadaşlar. Ortak özelliğini sorduğu için cevabımızın Bursa olması gerekiyordu. Çürük etkisiyle görülen ölü yollar aşağıdaki yapılardan hangisinde oluşur? Ölü yolların bir kere oluşabilmesi için dentin kanallarının varlığı gerekir. Dentin kanalları da sadece dentin tübüllerinde meydana geldiğinden dolayı dentin içerisinde meydana gelir. Cevabımız bu nedenle Bursa olmalıydı arkadaşlar. Görüyorsunuz çürüğün etkisiyle altındaki tübüllerin içerisinde canlılığı kaybetmiş boşluklar oluşuyor. Bu da zaten çürüğün daha hızlı ilerlemesine yol açıyor.
Tersiyer dentinle ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Yeni dentin oluşumudur ve oluşması ile pulpa daralır. Doğru. Sonuçta pulpa genişleyemez değil mi? Ne olacaktır? Dışarıdan dentin oluşumu artacağı için iç kısımdan bu da pulpanın daralmasına yol açacaktır. Reparatif dentinin kanalları reaksiyoner dentinden daha düzensizdir. Çünkü ikinci odontoblastlar tarafından uyarılan daha şiddetli uyaranlar sonucu oluşan bir dentindir. Patogenezden bağımsız olarak tüm pulpal yönlerde oluşur demiş. Hayır arkadaşlar, bu ifade doğru değildir. Sadece uyaranın etki ettiği bölgede oluşur. Odontoblastik aktivite sonucu oluşmaktadır. Bu da doğrudur. Odontoblastlar tarafından sentezlenmektedir tersiyer dentinler. Preparasyon sırasında pulpaya 1,5 mm kadar yaklaşmak tersiyer dentin üretimini uyarmaktadır. Bu ifade de doğrudur. Hatta çok daha öncesinde de ulaştığına dair veriler bulunmaktadır. Hatta minedeyken bile çürük biliyorsunuz. Mine ve dentin geçirgen olduğu için odontoblastlar uyarılarak bir şekilde dentin oluşumu başlayabilir. Ama genel geçer bilgi pulpaya 1,5 mm kadar yaklaşması yönündedir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi birinci odontoblastlar tarafından sentezlenen bir dentin değildir demiş. Mantle dentin zaten ilk oluşan dentinde hemen üstünde sirkumpulpal dentin vardı. Buna biz ne diyorduk? Primer dentin ismini veriyorduk. Peritübüler dentin zaten dentin kendi iç yapısındaydı. Reaksiyoner dentin bir tersiyer dentindi ve birinci odontoblastlar tarafından hafif uyaranlar sonucu oluşan dentindi. Reparatif dentin ise tersiyer dentin tarafından şiddetli uyaran sonucunda meydana gelen ve birinci odontoblastlar öldüğü için ikinci odontoblastlar, odontoblast benzeri hücreler veya odontoblastoidler tarafından sentezlenen bir dentindir. Bu yüzden cevabımızın Edirne olması gerekiyor arkadaşlar. Cevap E olacak. Buna benzer bir soru daha önce DUS'ta sorulmuştu. Aşağıdakilerin hangisi sement için söylenemez demişiz. Sarıdır ve dentinden daha açık renklidir demiş. Bu ifade doğrudur arkadaşlar. Daha önce gelmiş sorunun şıkkıdır. Dental foliküldeki mezenşimal hücrelerden köken alır. Bu ifade de doğrudur. Yine çıkmış sorunun şıkkıdır. Pasif erüpsiyon ve atrüzyona bağlı kısalma ile oluşumu artar. Ne olacaktır? Diş oklüzyona doğru hareket edeceği için bu durumlarda alveol kemik içerisinde bir boşluk oluşmaması için buraya bir sement oluşumu olması gerekiyor. İnorganik yapı yaklaşık yarı yarıyadır arkadaşlar. %70 değildir. Cevap deniz olacak. Kolajen protein polisakkarit içermektedir. Daha önce çıkmış sorunun bir şıkkıdır arkadaşlar. Cevap bu soruda denizli olması gerekiyordu. Sement ile ilgili verilen ifadelerin hangisi yanlıştır? Dentin sement bileşimi dalgalıdır demiş. Hayır arkadaşlar, düz bir şekilde bulunmaktadır ama yine de bu iki yapı oldukça birbirine sıkı bir şekilde tutunmaktadır. Yanlış şıkkımız çıktı ama hepsine bakıyoruz ilkesel olarak çünkü sınavda yanılmış olabilirsiniz sonuçta, değil mi? Emin olmak için 4 tane doğru şık bulmamız lazım ve bağımsız bir şekilde değerlendirmek lazım. Ya biz bunu zaten bulduk, gidip de bunları rastgele işaretleyelim, hızlıca okuyalım. Yok. Hep soruların köklerini de her bir şıkkı da önemli bir şekilde okumak lazım.
Çünkü sınavda yaptığınız hatanın geri dönüşü olmuyor arkadaşlar. O yüzden okuma ve odak seviyesi yüksek olması lazım. Bu seviyeye ulaşabilmek için de sık sık deneme çözmek tavsiye ediliyor. Son zamana kadar özellikle deneme çözerek pratiğini geliştirmemiz lazım. Çünkü sadece bilgiyle değil pratik de gerekiyor bu sınavda başarılı olabilmek için. Kalınlığı apikale doğru artmaktadır. Doğrudur arkadaşlar. Dentine göre daha fazla organik yapı içermektedir. Doğru. Yine dentinde mineye göre daha fazla organik yapı içerir. Sement kök ucuna kırılıp bir miktar kanal içerisine girer. Bu ifade doğrudur ve avaskülerdir. Bu ifade de doğrudur. Artık emin bir şekilde Adana şıkkını işaretleyebiliriz. Yukarıda sement ile ilgili verilen ifadelerin hangisi ya da hangileri doğrudur? Bakın bize neyi soruyor? Doğrudur ifadesini soruyor. Sement dentin bileşimi pürüzsüzdür. Biraz önce bahsettik. Doğrudur. Genelde mine sementi örter demiş. Hayır, sement mine örter. Bu ifade yanlış olacak. Hayat boyu üretimi devam eder. Kim gibi? Sekonder dentin gibi arkadaşlar. Değil mi? Sekonder dentin hayat boyu üretimi devam ediyordu. Kendisini tamir edebilir. Daha önce çıkmış sorunun şıkkıdır. Bu ifade doğru arkadaşlar. Cevabımız bu soruda doğrudur sorduğu için 1, 3 ve 4 olması gerekiyordu. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir başka soru çözümünde görüşmek üzere.